Şu an kendimi nasıl hissettim biliyor musun? Sanki böyle şeye Gabar'da ana çatışmaya çıkmışım. Orada bana bunları vermişler. Ne deniyordu?
Ku kumay kumay.
Kumanya ha. Kumanya olarak bunu vermişler. Arkadaşlar ilk hedefiniz bunu açıp ikinci hedefiniz düşmana saldırmak. İlki daha zor. Bunu yapan düşmanın anasını...
Ben açamadım.
<laughs>
Şimdi Burcu'nun yaprak sarması zaten çok meşhur. Bayağı bir süre önce popüler olmuştu. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bu yeni. Kuru patlıcan dolması.
Şöyle gözüküyor. Patlıcan neydi bu?
Dolması. Kuru patlıcan.
Kuru patlıcan dolması şu şekilde abi. Şöyle. O beyazlık yağ. Ha, güzel duruyor mu? Benlik değil. Patlıcanı hiç sevmem normalde. Bakacağım.
Ben çok seviyorum. Bu da klasik yaprak sarması.
Çok iyi. O çok iyi duruyor. O çok iyi.
Biz denerken siz de videoya like atmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.
Kuru patlıcan dolması. Gerçekten patlıcanı sevmem ama patlıcan tadı almıyorsun. Ne böyle buram buram patlıcan tadı almıyorsun. Bence gayet güzel. Zaten yaprak sarması bildiğimiz gibi muazzam, on numara. Çok iyi.
Sarma dediğin içi yumuşacık olur. Benim için pirinçleri yani sert kalmaz. Burcu'nun yaprak sarması zaten o yüzden çok güzel bence. Ama ben kuru patlıcan dolmasını normalde çok seven biri olarak hiç sevmedim. Bence patlıcanı biraz çiğ kalmış ve içi yaprak sarmasındaki kadar sulu ve dolu dolu değil. Daha kuru bir kıvam var içinin. Pek sevmedim.
Puanlayalım.
Yaprak sarma on, patlıcan dolması beş.
Yaprak sarması on, patlıcan şeyde dört.